Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Bu videoda solo oynadım. 240'a 240 çeken bir server'dı galiba. Girişte gösteriyorum. 2x bir server. Solo bir şekilde girdim. Oynadım. Güzel de katladım. Bugün işte toplam 2 bölüm olacak. Bu videoda işte biraz gelişme oldu. Katlama oldu. Silah falan katlıyorum. İşte bir dahaki bölüm online raid deniyorum. İşte odun kapılı ev falan raidliyorum. Diğer bölüm de güzel olacak. Haberiniz olsun. Bu videoda çekiliş var. Yapmanız gerekenler abone olup like atıp aşağıya yorum olarak Discord isminizi ve yanındaki sayıyı yazmanız gerekiyor. Kazanana Discord'dan ulaşacağım ben. <clears throat> 20 TL değerinde bu arada. Ya Steam cüzdan kodu vereceğim ya da skin vereceğim. Hangisini isterse. Abone olup like atmayı unutmayın. Dediğim gibi işte zaten abone olmayan kullanıcılar şöyle göstereyim. %65 yani abone olun. Her videom güzel. Elimden geldiğince güzel yapmaya çalışıyorum. Toplam 160 video oldu. 5000 aboneye göre, yani 5000 bile değil, 4700 aboneye göre çok az. Yani videolarım da izlenmiyor olsa neyse, yani izleniyor da. Bir abone olun. <clears throat> Şimdiden teşekkür ediyorum. İyi seyirler. Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Bu videoda solo oynayacağım. Şöyle server'ın kaç kişi olduğunu göstereyim. 204 kişi. Neredeydi? Şöyle arkadaşlardan değil. 204 değil 220 olmuş. Daha dün wipe yedi. Tek başıma gireceğim, bir şeyler yapmayı deneyeceğim. Kurulmayı düşündüğüm yer bu taraflar. Hatta kill çekmeye başlayayım. O sağ üstte doğmaya çalışayım. Hastayım şu anda hala. Geçmedi yani. Bayağı bir gün oldu. Ya büyük ihtimalle işte diğer videoda koronayım dedim de. Yani büyük %70-80 koronayım. Hastaneye gittim test olmaya ama o kadar fazla sıra var ki o kadar ayakta bekleyemediğim için geri geldim ben de. Öyle. İyi seyirler. Bu arada abone olup like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Abonem ya izleniyor videolar ama %70-80'i abone olmayan kullanıcılar. Bir abone olun. Sevinirim. Yeniden iyi seyirler. Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Bu videonun sponsoru Rust Cases'ı size tanıtmak istiyorum. Kasa açma sitesi. Şöyle bayağı bir kasası var. Şöyle gösteriyorum hızlı hızlı. Sonra burada upgrade var, yükseltme. Kasa savaşları var. Sonra item olarak falan işte kripto para olarak kart ile ve Visa, işte kredi kartıyla para yatırabiliyorsunuz siteye. Free case yeri var. Buraya gelip bu şekilde Hunti'ye yazarsanız küçük harflerle işte. Ha, tamam işte böyle kasa alabiliyorsunuz beleş bir şekilde. Benim kodum olduğu için şu an geçersiz diye siz bu şekilde yazarsanız geçerli olacaktır. Şimdi videoya geçelim. İyi seyirler.
Ha bu arada <clears throat> bu videoda çekiliş var. Yapmanız gerekenler abone olup like atmak, yorum olarak da Discord isminizi yazmanız yetiyor. Discord'dan ben kazanan arkadaşa ulaşacağım. 20 TL değerinde Steam cüzdan kodu vereceğim. Haberiniz olsun. Unutmayın yazmayı aşağıya Discord isimlerinizi. Hemen şunu da alalım. Sonra gidelim bir ev yapalım. Buna tamam.
Metal levhayı iyi metal verdiği için aldım onu da. Dikiş seti. Şunu atayım. Gidelim artık. Bir limanda eritme yapalım. <clears throat> Sonra kurulacağımız yere gidelim. Tamam, şimdilik bunlar bana yeter. Şimdi eritme yapalım.
Direkt hedefim kartları toplamak arkadaşlar bu arada. Oksuma gideceğim. Yeşil alacağım. Buraya geleceğim, mavi alacağım. Buradan da enerjiydi galiba. Su arıtmaya gidip almayı deneyeceğim. <clears throat> Kırmızıyı. Biraz sıkıntı olacak o. Silah lazım. Çünkü server full ve herkes silahlıdır şu an. İkinci günü bugün server'ın. Daha bu yatağı kırmayı unuttum lan. Hop kolaydı. <clears throat> Teknemizi çalmışlar. Şimdi arkadaşlar <clears throat> şu oyunun sesini biraz kısayım. Server'ına bakayım kaç kişi olmuş. Sıra var şu an serverda. Yani boş falan değil. Şu server biraz sesini kısayım. Şimdi şunu alacağım. Buradan da hemen bir tane vuracak bir şey yapayım. <clears throat> Hemen aşağı trene ineceğim.
Thompson, Custom falan bulursam çok iyi olur. Galiba şu anda loot götürüyor.
Kolaydı. <laughs> Bu arada arkadaşlar büyük ihtimalle o mini ile gitti, loot bırakmaya gitti. Bu da arkadaşı tek başına koruyordu. Hop biz de öyle aldık yani. Hop GG. Şunlar bassın, bir kill çekeyim açtım. Sonra geri gideceğim öyle MP5'le. Çünkü bu sefer öldürebilirler. Öldürebilirler. Sebebi de bakarlar artık, kontrol ederler herhalde, mal değillerse. Açıldı, büyük ihtimalle mini ile arkadaşını bekliyor da ses vermeden gitmem gerekiyor. Arkadaşının da hemen gelmemesi gerekiyor. Kaç kişisiniz lan? Bunu yapmak zorundayım. Oo, Scrabble geliyor.
Ah, adam gelmiş. Çok fazlalar. <clears throat> Fazla olmasalar deneyebilirdim de birini kessem diğeri beni kesecek. Sıkıştırırlardı orada. Bari loot alıp kaçayım dedim de olmadı. Adam oturmuş bana bakıyor ya. Of. Arkadaşlar bu arada buraya gelmemin sebebi çok fazla kişi olduğu için illaki loot kalmıştır. Yani onların çöp gördüğü benim için şu an iyi. Yani kırık MP5'ler olsun tamir ederim. Ya şey öğrenirim birini. 60 tane 5 bu ne ya mesela Thompson mermisi çıktı. Belki şuranın loot'u yenilenmiştir. Yenilenmemiş. Ya MP5 mesela öğrenirim. Diğerlerini tamir ederim. Kırık kırık varsa öyle canı az. Oo, buradan geçemeyeceğiz. Hemen diğer tarafa gidelim. Şuradaki lootları da alalım gelmişken.
Şimdi şuradan başlayalım. Mesela bunlar hoodie'ler, şunları alayım. Burada bir şey yok. Şunlar. Python. Burada ben öldüm. Olmadı bu ya. Alalım, belki shotgun'la raid atarız. Oo. Zırh olmasa da üstümde yer açılsın diye şöyle giyeceğim. Şunu da giyeyim. Aa, mini. Çok iyi oldu bu. Hem de çalışır durumda. Çok iyi, çok iyi. Hemen şuralara bir bakalım. Şunları atacağım ya. İşte güzel böyle bulsak. Loaded. Heh. İşte şimdi oldu. Ben bunu böyle giyeceğim. Bunu atacağım. Şimdi bunu da atacağım. Şunu şöyle. Şunu şöyle. Şurada bir tane set olsa yeter. Tamam, diğerlerini... Aa, Thompson da var. Şöyle. Oo. Ya bunu diyorum işte, ben bunun için geldim. Benim için mükemmel oldu. Hemen bakayım, belki illaki vardır daha. Şu kırmızı mermiyi alayım. Ha, dediğim gibi yani. Neredeyse full set oldum. Ben diğer de üsttekileri de alayım. Göğsü kaldı. Şimdi. Aha.
Şu yakıt da güzel oldu. Yakıtım yok. Daha az vardı. Şu Python'u bırakacağım. Ya İlla ki görmedim, daha loot vardır bu arada ya. Umarım. Şöyle bir iteyim. Aa, var galiba. Bunu gerçekten buradan çıkartamadınız mı? Ne yaptınız? <clears throat> Gemiye CT zamanı. Elinde roket atar tutuyor bu arada. Son kutu olduğu için atlayıp gitmiş olabilirler bu arada korkup. Şaşırmam. Bakacağım arkaya bir. <clears throat> Korkup gitmişler. Korkaklar. Oo. İşte bu. <clears throat> O ile yine skrebeli gidiyor. Ben şuradan atlayayım gideyim. GG. Her türlü karımızı yaptık.